Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta saklambaç oynayacağız. Bakın yanımda kim var? Ayşe, nasılsın?
İyiyim. Merhaba burada.
Evet, şimdi e, saklambaç oynayacağız arkadaşlar. İlk önce ben Ayşe'nin evinde saklanacağım. Sonra o.
Bir, bir,
Böyle. Evet, açtım mı kapıyı? Kapa, kapa. Tamam, şimdi sen arkadaşlar konumuz bu. Şimdi bu Ayşe burada böyle gözünü kapatacak. Ee, biz de arkadaşımız gözünü e, kapatınca biz de gidip arkadaşlar ona e, di, e, söyleyeceğiz kaçıncı katta e, saklanacağımı ve o da beni bulmaya çalışacak. Sonra ebeleyecek. Tamam, ben üçüncü kata gideceğim. Bir şey yok ama. Şuraya girsek mi acaba? Bekleyin. Arkadaşlar. Evet, şuraya gidelim.
biliyorum.
Gel.
Hı hı. Bu
Gel bakalım, gel. Arkadaşlar. Lan sıkıştım lan burada.
<laughs>
Seni ebelemeye gidiyorum. Ebelemeye gidiyorum seni. Bekle. Gidiyorum seni. Stoplamaya, sobeleyeceğim şimdi ben seni. Bekle bekle. Hayır, ö, hile yok, hile yok. Ben sobe buldum. Ben sobe sobe. Ne var? Hile yok. Bekleyin. Ben de kendi evime gidiyorum. Kapıyı açacağım şimdi. Gelirsin bak.
Sabırlamak olmasın.
Evet, tuşa basıp gelmek olmasın son söyle, tamam mı? Hile yapma bir daha. Ama ben kazandım.
Bu arada sabırlamak yok. Şey, sabırlamak olmasın.
Olsun. Sobeleme olmadan saklambaç mı olur? Hadi senin o. Tamam. Şimdi
Ben ya iki, ikinci ya da üçüncü var. Hatta
sak saklandı. Tamam.
dakika.
Gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gitti. Acaba onu takip mi? Şuradaymış, şuradaymış.
Saklandın mı?
Hayır dur bir.
Tamam. Ben benim sakalım çıktı bakın. Ben Umut Aksakal, Umut Aksakallı oldum. Arkadaşlar.
Ne oldu be? Ben başka bir şey. Neyse dedim ben. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Ölüp geleceğim.
Evet arkadaşlar bekle bir. Arkadaşlar e, Ayşe benim kost Ayşe, Ayşe benim e, kostümümü çaldı, o yüzden yeniden girecek şimdi oyuna.
Arkadaş.
Bekle. Ama videonun içine de
Hmm, geldim.
bekle. Bekle. Ben aşağı ineyim, kapıyı açsam.
Neredesin?
Gel.
Hani?
Kendi evini yarat lan. Kendi evini. Arkandayım, arkanda. Woo! Gel yanımda ev yarat. Bak şurada. Gel. Heh.
Ben gizleneceğim.
Evet.
Tamam.
Gel. Gel benim evime.
Bu bir yok. Ha, bunu seçeyim.
Gel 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 gel.
Bir dakika geliyorum.
Bir dakika.
Ha, evime girdim.
Tamam. Evine girdim. Tamam. Gelsene.
Geliyorum. Ne, hangisi senin evin mi?
Gel. Evet.
Kınan yazmıştım.
Ne var? Bekle.
Ben gizleniyorum. Ben saklanıyorum.
Tamam tamam. Saklan. Kaçıncı katta saklanıyorsun?
Şimdi galiba iki ya da üç.
İki ya da üç değil. Birini de. Birini söyle.
Ay, tamam üç.
Tamam üç tamam. Tamam üç. Tamam üç. Tamam. Üç G üç.
Bir dakika kayboldum bir dakika.
Üç G üç.
Ben.
Bu arada ben burada bir şey yapayım. Hı. Neyse.
Herkes gelmiş. Hiç beni tamam.
Arkadaşlar bakın. Evet evet evet. Saklan saklan saklan. Saklan saklan. Acaba saklandı mı? Saklandı mı?
Evet.
Evet tamam, geliyorum o zaman. Ben de seni üçüncü hmm, katta bekliyordum zaten. Nerede lan bu? Arkadaşlar acaba bu nerede? Buldum buldum seni şimdi sobeleyeceğim. Sobeleyeceğim. Bekle, nereden sobeliyorduk? Abi. Abi nerede? Bekle lan. Bekle. Neredendi?
Aa, hile var. Hile.
Tamam tamam gel şimdi sen de tamam.
Ay.
Gel o zaman şuradan yapalım. Bak şuradan.
Sobe.
Gel şuradan. Hayır sobe yapmadan.
Nerede?
Sen hileyle yaptın. Bak şuradan.
Başla.
Hayır başla demedim. Başla demedim.
Tamam ya.
üç, iki, bir.
Sobe.
Sobe. Ben sobeledim.
Ben
Hayır arkadaşlar ben sobeledim. Gördünüz mü? Kay bakın arkadaşlar kayda da bakın. Ee, arkadaşlar bu videonu e, yavaşlatıp bakabilirsiniz.
ben
iki sıfır olduk. Bekle lan.
şimdi yapmayalım ya. Ben iş görüyorum.
Şimdi ben saklanmaya geliyorum. Hacım. Bekle.
Ben evimde bir şeyler yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Televizyon. Ananı! Öldüm lan, kapını açsana. Kapını neden açmıyorsun sen?
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle kanalla saklambaç oynuyoruz.
Lan. Ne yapıyorsun?
<laughs> Video çekiyorum işte bak.
Hop.
Bak video çekiyorum. <laughs> Kapını zaten açmıştım. Açtım. <clears throat> Açık.
Kara köpek seni. Sonra artık.
E, bay bay.
Bye.
Evet arkadaşlar. E, herkese bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.
Görüşürüz.